Merhabalar, Tatlı Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere gelin pastası yapacağız. Çok lezzetli bir pasta tarifi. Şimdiden herkese afiyet olsun. Pastamızın yapım aşamasına geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle pastamızın kekini yapmaya başlayalım. 5 adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edip mikser ile çırpmaya başlıyoruz. Köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi üzerine 1 su bardağı un, 1 adet vanilin ve 1 paket kabartma tozunu da ilave edip tekrardan çırpıyoruz. Bütün malzemelerimizi çırptık. Şimdi bu boy borcamda gördüğünüz gibi yağlamış olduğumuz bu boy borcama hamurumuzu döküyoruz. Şimdi pasta kekimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika pişirmeye alıyoruz. Pastamızın keki pişti. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Benim kekim 15 dakika pişti. Fırından fırına göre değişir. Sizinki 20-25 dakikada da pişebilir. Şimdi kekimizi soğumaya alıyoruz. Daha sonra muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. 1 litre sütümüzü tenceremizin içine aldık. Üzerine 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilin alıp şu şekilde biraz karıştırıp ocağımızın üzerine alacağız. Ayrıyetten kremasına girecek bir poşet krem şantimiz de burada. Bu muhallebimizi yaptıktan sonra içine ilave edeceğiz. Kremamızı ocağımızın üzerine aldık. Şimdi kıvam alana kadar karıştıracağız. Evet, gördüğünüz gibi kremamız kıvamını aldı. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Kremamız soğuduktan sonra krem şantimizi üzerine ilave edeceğiz. Şimdi soğuması için bir kenara alıyoruz. Evet, bir poşet krem şantimizi boşalttık. Şimdi şu şekilde biraz karıştırıp sonra mikser ile çırpmaya başlayacağız. Evet, şimdi soğumuş olan kekin üzerine 2 su bardağı süt ve içine koyduğum 2 yemek kaşığı toz şekerle kekimizin üzerine dökeceğiz.
Şimdi soğumuş olan muhallebimizin üzerine bir poşet krem şanti ilave edeceğiz. Evet, şimdi kekimizin üzerine kremamızı döküyoruz. Evet, şimdi pastamızı yaklaşık olarak dolapta 3-4 saat dinlenmeye alıyoruz. Evet, şimdi dolapta dinlendirdiğimiz pastamızın üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyoruz. Evet, bolca Hindistan cevizimizi üzerine serptik. Gelin pastamız hazır. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım.